Arkadaşlar hoş geldiniz. Oynayacağız. Satranç oynayacağız. Ses geldi de. Satranç oynayacağız. 1-0. Demin bir şey yapmaya çalıştım. Canlı yayın açmaya çalıştım. Yeni kanal olduğumuz için hemen açamıyoruz. Bir gün öncesinde istekte bulunmamız gerekiyormuş. Onu hallettim. Yarın açacağız. Yarın akşam. Canlı yayında soyunabilirim. Takipte kalın. <laughs> Başka ne yapacağız? Başka hiçbir şey yapmayacağız. Sadece soyunacağız. Yok, satranç oynayacağız. Şimdi çok uzatmadan 1+0 oynayacağız. Şöyle bir dopingimiz olacak. Bu sefer dopingimiz Trabzonlulara bir gönderme olacak. Az önce şey vardı. Trabzon Beşiktaş maçı vardı. Beşiktaş Trabzon'u böyle çaktı. Affedersiniz. Sapladı yani. Yani Trabzon yenildi yani. Sevinecek miyiz? Tabii sevineceğiz. Ülkemizin takımı kazandı Beşiktaş. Yani objektif bakınca arkadaşlar ne olması gerekiyor? Ben sana söyleyeyim mi? Galatasaray Trabzon'un küme düşmesi gerekiyor. Tarafsız ve objektif bakınca. Öyle olması gerekiyor. Yeşil dur. Her neyse. Her neyse biz dopingimizi alalım. Başlayalım. Ne oynayacağız? 1+0 oynayacağız. 1+0. Hadi. Kazanacağız. Geçen şeylerden telif yemişim. Aa, bu gambit yemeseydik iyiydi ya. Geçen müziklerden telif yemişim. Kanal kapanabilir. Şaka yaptım, kapanmaz da. Telif yemişiz. Oğlum dur. Çok yine kabuğumuza çekildik ya. Kabuğumuza çekildik. Dur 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 dur. Pres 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 pres. Yapma yapma. Şu. Şu. Bas aga, bas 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 bas. O da fena basıyor ha. Orada bir feda gördüm. Haydi haydi. Şu yok mu? Bu yok mu? Bu. Hı. E bir çek.
He. Öyle bir şey yok ki. Dalacağım ben birazdan. Dalacağım. Tutamazsın. Tutamazsın. Sen bile tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Ver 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 ver. Süre oynuyorum. O ne ya? O ne oğlum? Kazandık. Evet. Kazandık arkadaşlar. Bu video bu kadar. Yarın canlı yayın açacağız. Gelin, tamam mı? Hadi görüşürüz.